Mavi ve mor gökkuşağının
Günaydın. Sana da günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazar günü ve bizim bugün çekimimiz var. Değil mi Nefesciğim? Aile çekimimiz var akşam üzeri, böyle akşam güneşinde. Ee, kırmızı renk giyineceğiz. Bütün detayları gösteririm ama şimdi kayınvalidemler kahvaltıya gelecek. Anneciğim burada köpekçik. Kulağına bas bakalım ne oluyormuş. Bak, bak.
Kulak.
Bak.
Benim kulağım mavi.
Nefesin kulağı pembe. <laughs> Nefesin kulağı pembe. Nefesin kulağı pembe. Ee, dur bakalım. Kayınvalidemler kahvaltıya gelecek. Ee, orada da mutfakta da bir hazırlığım var. Tamam gel. Tamam. Onları gösterelim şimdi size. <laughs> Bir dakika. Bırak şimdi kamerayı.
İşte en sevdiklerimden biri. Mini minnacık örümcek duvara tırmandı. Yağmur yağınca biraz ıslandı.
Kameraya takıldı.
Sonra güneş çıktı, örümcek ısındı. Ve mini minnacık örümcek yine duvara tırmandı.
Aferin kızıma maşallah. Ağzını vurma. Heh. Şöyle göstereyim. Köyümüzün biberleri ve domatesleriyle güzel bir kızartma yaptım. Masamızı da şöyle gösterelim. Siyah örtümüzü serdik. Bu tavus kuşlu tabaklarımızı çıkarttık. İşte böyle. <laughs> Bu da olacak inşallah. Ee, peynirler gelecek. Minciyi kızartmayı düşünüyorum. Ee, sonrasında patatesli böreğim var. Patatesli böreği yapmayı planlıyorum. Bir de biber kızartması. Geri kalanlar da kahvaltılıklar. Çocukla ancak bu kadar oluyor. Şu anda da Bahadır uyuyor. Bahadır'ı kaldıramıyorum. Biraz karnı ağrıyor. Saat daha dokuz, en azından ona kadar uyusun. Bir de annesini almaya gidecek. Kayınpederim yok şu anda memlekette. Sadece Zehra ve kayınvalidem gelecek. Ee, arabaları da olmadığı için Bahadır'ı almaya gidecek. O yüzden Bahadır'ı uyandıramıyorum. Bu kızla kucağımda yapabildiğim kadar işte biber kızartması, minci eritmesi, fırına börek ve kahvaltılıklar. Ee, çocuklu olunca dediğim gibi ancak bu kadar oluyor. Şimdi gidelim tekrardan mutfağa. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. En son kahvaltı masasını çekmiştim. Sonrasında biz hazırlandık. Birazcık uyuduk. Ee, kıyafetlerimizin ütüsünü yaptık, hazırlandık, çıktık. Nefesi orada giydireceğim ama az önce nefesi emzirdiğim için yine mahvoldu gömlek. Gelmek üzereyiz şimdi. Ee, arabayı park edecek birazdan Bahadır.
Nereye gidiyoruz anneciğim? Bir söylemek ister misin teyzelere? Bir bak, üstüm başım ne ütü kaldı ne bir şey. <laughs> Bir bak ama. Uyandı, evde emziremedim mecbur, şimdi arabada emzirdim. Gittiğimiz yerde de emziremeyiz. Bu arada babaya gidemezsin anneciğim şu an. Ayıcını versene köpekçiğine. Ah, köpeğimiz burada. Bak.
O benim kalbim.
Bu da benim kalbim.
Kulağımı bulabilir misin?
Aydos Ormanı'na gidiyoruz arkadaşlar. Aile çekimimiz var. Burası tek yön mü aşkım?
Hı.
Ee, Aydos Ormanı'na gidiyoruz. Aile çekimimiz var. Ee, Merve Şerbetçi çekecek. Merve Şerbetçi. Dur anneciğim. Benim benim kınamdaki fotoğrafçım. Kınamda fotoğraflarımı çeken kişi kendisi. Ee, böyle kırmızı bir şeyler giydik. Benim kıyafet sponsorum Sefa Merve bu arada. Ee, Nefes'e de yine bu tarz Elsiva'dan bir kıyafet buldum. Ee, Bahadır da klasik kırmızı Lacoste ve beyaz pantolon şeklinde e, giyiniyor. Anneciğim lütfen. Geldik geldik. Gerçekten geldik annem. Böyle pitikareli olsun dedik, güzel olsun dedik. Böyle piknik konsepti olacak anlayacağınız normal bir çekimdense. O yüzden ormana gidiyoruz. Hani piknik yapıyormuşuz gibi. Aa aşkım, bir bakkalın önünde durup foto, e, portakal suyu almamız lazım. Unuttum bunu sana söylemeyi. Özür dilerim. E, hava da soğuk, bilmiyorum ne olacak. O nedenle nefes şimdi giyinmedim. Şu altındaki şu taytı böyle yarım. Bunu çıkartmayacağım. Elbisesi bir tık uzun. E, içinde de zıbını olacak. İnşallah üşümez. E, üşürse de hırkasını giydireceğim. Beyaz böyle güzel bir hırkası var. Onu giydireceğim. Hırka altında elbiseyle <laughs> devam edeceğiz artık yani. Üşümesinden önemli değil sonuçta.
O bence yapıyor.
<laughs> Gönderiyor bir şeyler. <laughs> E, neyse orada görüşürüz. Bay bay. Kızım bay bay yap. Kızçem bay bay yap.
Hala.
Bugün hala dedi ya Nefes. Sabah söylemiştim ya, kayınvalidemle Zehra bizdeydi. Sürekli böyle hala hala söyletmeye baş çalıştık. Haya mı dedi? Ne, nasıl dedi aşkım?
Ha da dedi.
Ha da dedi. Ha'yı çıkarttı yani. Çocuğa hala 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 diye diye çocuk ha'yı çıkarttı çok şükür. Neyse orada görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar e, yaklaşık iki yıldır neredeyse hiç makyaj yapmıyorum. İşte böyle ablamın düğününde falan özel günlerde yaptım. Çok özel bir günde yaşamadık pandemiden dolayı. E, o yüzden yani makyaj yapmayı unutmuşum. Yap, yapmamış gibi bir şey yaptım. Makyaj yok. No make-up make-up yaptım. <laughs> Öyle söyleyeyim. E, yani nefeste olduğu için e, yani ne bileyim ben onun cildine dokunuyorum öperken o eliyle benim yüzüme dokunuyor falan. O nedenle biraz O nedenle biraz makyaj yapmaya karşıyım şu bebeklik döneminde. Belki büyüdükçe daha sık yapabilirim ama sanmıyorum. Şu an yapmama rahatlığına çok fazla alıştım. Anneciğim ne yapıyoruz şu anda bir tane? Geldik. Biz geldik. Biz geldik. Nefesi böyle giydirdim. Aşırı mutlu şu an. <laughs> Nefes yine çok mutlu. Şöyle Zeynep Ala'nın tacıydı bu. Birkaç taç seçeneklerimiz daha var ama şimdilik e, bu olacak. E, böyle bir şeyler getirdik. Şimdi böyle ortamı kuruyoruz. Şöyle göstereyim. Aydos Ormanı'nın derinliklerindeyiz şu anda. E, birazdan şu bankta filan da çekim yaparız diye konuştuk. E, arabamız da kırmızı biliyorsunuz. Arabayla da çekim yaparız diye konuştuk. Ve fotoğrafçımız Merve Hanım.
Merhaba.
<laughs> Hiç deseler inanmazdım Merve Hanım'la ileride böyle bebeğinizle fotoğraf çekileceksiniz diye.
Değil mi? Nereden nereye?
Aa, aynen öyle valla.
Tabii sen beni hatırlamıyorsundur kınadan gerçi.
Bakayım ortam gözüküyor mu? Şöyle. Ay çok güzel gözüküyor.
Aha. Bunu kaldırdım. Meyve sularını koyup meyve suyunu da kaldıracağım. Aman aman. Ha, düşeceğiz zannettim.
Şimdi bizim çekimimiz bitti arkadaşlar.
Merhaba tekrardan.
Yanımda zaten söylemiştim Merve Şerbetçi. Instagram adı neydi?
Merve Şerbetçi alt çizgi.
Hı. E, bu arada e, Merve Hanım aslında kına gecelerine gitmekle meşhur. Yani eğer kına geceniz varsa mutlaka bayanlar arası özellikle Merve Hanım'ı çağırabilirsiniz. Ben çağırmıştım. Çok da güzel pozlar çıktı. Hala dostluğumuz da devam ediyor.
<laughs>
Gördüğünüz gibi bebişimiz olunca da böyle çekim yaptık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.
Kadrajına sağlık.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> İnşallah yine görüşmek üzere.
Tabii ki her zaman. Senede bir kere.
Nefes nefes çok sevdi.
<laughs> Nefes bak çok sevdi çok.
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz, kendine iyi bak.
Sen de kendine bak.
Bye bye.
Bye.
Hayatımda ilk kez çekim yaptırmışımdır ve yorgun düşmüşümdür. <laughs> Emzirdim, hemen uyudu. Şimdi bir yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Şaftım kaymış, tipimin kusuruna bakmayın. Ee, çok güzel yani aşırı güzel fotoğraflar var. Aşırı güzel fotoğraflar var. Hava bir tık soğuktu ama e, hasta olacak kadar da değildi. İyiydi yani. E, Nefes'in hırkasını son pozlarda giydirdik.
Kapıyı açarken dikkat et.
Tamam bir tane. Şimdi bir yemek yiyeceğiz. Nefes'in arabası arkada. E, arabasını, bebek arabasını yatay pozisyona getirecek Bahadır. Hemen Nefes'i yatıracağım oraya. E, uzunlara geldik şu anda. Çok mutluyum. Hayalimden daha güzel pozlar çıktı. Tek sıkıntımız Nefes aşırı mutsuzdu. Çünkü bugün çok az uyudu. Her zamanki gibi. E, uykusuz olduğu için de çok böyle hep böyleydi. Bütün fotoğraflar Nefes böyle. <laughs> Gülmüyor asla. <laughs> Ee, bir ara mızmızlandı falan, böyle zor zapt ettik derken. Bu arada eteğinin altında taytı var. Ee, içinde de güzel bir zıbını var. Ee, inşallah üşümemiştir. Bir tık ateşli de bugün. Ee, bir tık derken otuz yedi nokta dokuz oldu en fazla. Çünkü alt iki dişi çıkmıştı ya, üstler çıkıyor sanırım. Ama ee, Nefes'e dedim ki anneciğim sen şu anda belki istemiyor olabilirsin. Ama büyüyünce anneciğim iyi ki benim böyle güzel fotoğraflarımı çekmişsin diyeceksin. Çünkü e, ben çok isterdim böyle konseptli fotoğraflarım olsun. Ben çok seviyorum biliyorsunuz. Yani sürekli fotoğraf çekimi yaptırıyoruz. E, çok seviyorum. E, eminim Nefes'in de çok hoşuna gidecek. Kapatamadı bir türlü. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Nefes uyanırsa onun yan-, e, çorbası falan yanımda. Çorbası, yoğurdu, suyu, her şey yanımda. Uyanırsa onu da yedireceğim. Çok mutluyum. Gerçekten hayalimden daha güzel oldu. Yani makinede baktığımızda öyleydi. İnşallah elime geçince de beğenirim. Kıyafetim falan da güzel oldu. İlk defa böyle konsept bir şey giydik. Bilmiyorum, siz ya beğenmeyenler olabilir illaki. Böyle şeyler yaptığımız zaman e, beğenmeyen çok insan çıkıyor. Neden beğenmiyorlar onu bilmiyorum ama e, çoğu kişi, çoğu iyi, iyi niyetli kişinin beğeneceğini biliyorum. Hadi gidelim. Nefes tabii ki de uyandı arkadaşlar. <laughs> Olsun, bir on dakika uyudu, ona da şükür. Ben ona böyle tarhana çorbası yapmıştım. Et sulu. Şu et gözüküyor. Gözükenler et suyunun şeyleri. Ee, böyle uzunlara geldik. Şimdi çorba içecek. Yemeğimizi yedik. Şimdi künefe yemeye geldik. Zapt edemiyoruz artık. Ne oldu anneciğim? Nefes. Bugünkü kombinini beğendin mi? Nefes'in paçalı donuna bak. <laughs>
Durmayacak. Böyle hareket edecek.
Böyle. <laughs> Pipet isteyelim de aşkım, pipetle oyalansın.
Aha burnum çok acıdı. Bu ne ya?
Biz şundan söyledik. Söylemedik daha. Söyleyeceğiz inşallah. Mama sandalyemiz geldi. Şapkasına bak hele.
Bence yok.
Aşkım kayar düşer ama aşağıda.
Şey var. Ortada şey var.
Takıntısı var mı? Ha, tamam o zaman bağlamaya gerek yok.
Aha o.
Ya bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, dur.
Nefes pipetle güzel oyalanıyor. Dişlerini güzel kaşıyor. O yüzden pipet istedik şimdi. <laughs> Ama ufakmış buranın pipeti.
Bak nasıl sevindi.
Ay!
Bu hırkası gerçekten çok güzelmiş.
Mezeler geldi arkadaşlar. Künefenin yanında böyle mezeler geliyor. Ee, bir de süt gelecek şimdi. Süt bardakları böyle ufak kahve yanı bardağı gibi. Efes'e elma verdik. Çekiyor mu? Şimdi sütümüzü döküyoruz. Tam bu bardaklara göre mi acaba?
Peki bu süt tatlıdan önce mi sonra mı içilir?
Bence aynı anda. Sence? Sonra içilebilir. Yumuşatsın diye. Ama ben aynı anda içerim büyük ihtimalle.
Ben sonrasında içilir diye biliyorum.
İşte sonradan da içilebilir. Yumuşatsın o e, yoğun şeker şeyini. Peki neden meyve?
Şerbet. Neden?
Künefenin yanında neden? Sana soruyorum ben şimdi.
O öyle buranın mezesi.
Meze. Ve bütün künefecilerde vardır.
Yok, hepsinde yok.
Var.
Meyve getirmiyor hepsi.
Direkt künefe dükkanı olan her yerde var bence.
Ya şimdi sadece künefe olunca mezesiz olmuyor.
Hmm.
Tabii masa boş kalıyor.
Hmm.
Bence ondandır.
Olabilir.
Bu da bizim mezemizi yiyor. Kızım.
O yemekten ziyade diş kaşıyor şu an.
Bence yiyor bayağı aşkım. <laughs> Kürdan var mı ya?